Mersin Milletvekili Sayın Burhanettin Kocamaz konuşacaklar. Süreniz 3 dakikadır Sayın Kocamaz, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Saadet Partisi grubunun yerel yönetimlere yönelik vermiş olduğu önergesi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bugün 15 Mayıs Hava Şehitlerimizi Anma Günü. Bütün şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ayrıca bugün Dünya İklim Günü, toprağa ekeceğin umutla iklim değişikliğine karşı bir adım da sen at diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanı yerel yönetimler öncesi Hatay'daki aday tanıtım toplantısında merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir hizmet gelmez ifadesini kullanmıştı. Hatta Hatay'a geldi mi şu anda? Hatay garip kaldı, mahzun kaldı ifadeleriyle bizi seçmezseniz hizmet gelmez mesajı vererek seçmenleri açıkça tehdit etmişti. Erdoğan'ın merkez yerel vurgusu üzerinden gerçekleştirdiği bizi seçmezseniz hizmet gelmez tehdidinin ardından belediyelerin borçlanması Cumhurbaşkanlığının onayına bağlandı. Artık belediyelerin yatırımlarını gerçekleştirmek için yurt içinden yapacakları borçlanma Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın onayı olmadan gerçekleştirilemiyor. Söz konusu bu değişiklikle muhalefet partilerinin kazandığı belediyelerde borçlanmanın önüne geçilerek yatırım yapılması engellenecek ve bunun üzerinden AKP oy devşirmeye çalışacak. Bilindiği gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın Hatay'da yapmış olduğu bu konuşmadan sonra Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı muhalefetten iktidar partisine geçmiştir. Atalarımız ne demişler? Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Daha 2 gün önce Hatay'da depremzedelerin yaşadıkları konteyner kenti sel bastı. Hatay'a hizmet gitti mi? Şimdi buradan iktidara soruyoruz. Hatay'da vatandaşlar bellerine kadar ulaşan suları kendi imkanlarıyla tahliye etmeye çalıştı. Belediye sizde, sizler bu konuda ne yaptınız? Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, belediyeler maalesef genel bütçeden gelen o cüzi paylarla hizmet üretmeye çalışıyor. Bu pay her ne kadar son dönemde birazcık artırılmış da olsa belediyelerin altyapı problemlerini çözmeye yetecek kadar bir pay değil. Dolayısıyla belediyeler mecbur.
Buyurun tamamlayın lütfen.
Belediyeler mecburiyetten borçlanmak durumunda kalıyorlar. Avrupa'da gelişmiş ülkelerde altyapı hizmetleri merkezi bütçeden karşılanır. Ama maalesef bizim belediyelerde her türlü altyapı hizmeti belediyelerin kendi paylarına düşen o cüzi paylardan karşılanmak durumunda. Oysa genel bütçeden gelen paylar rutin hizmetleri ya da personel hizmetlerini karşılayacak durumda dahi değil birçok belediyelerde. Bu payların biraz daha yükseltilmesi ve mecbur kalmadıkça hiçbir belediyenin büyük projeleri çözmek için alacağı kredilerin dışında rutin hizmetler için kredi almaması gerekiyor. Tabii bu kredileri alırken de gerçekten çok zorlanıyor.
Bitirelim lütfen.
İller Bankası'ndan bir kredi alacağınızda İller Bankası 40 dereden su getiriyor. Bize deniyor ki önce bütçenize bakacağız. Bütçenizin durumu müsaitse size kredi verebiliriz. Ama bütçeniz müsait olsa da bu sefer deniyor ki Çevre Bakanı'yla görüştünüz mü? Çevre Bakanı'yla niye görüşeceğiz? İller Bankası Çevre Bakanlığı'na bağlı olduğu için. Oradan görüşmelerinizi yapıyorsunuz. Bu sefer İçişleri Bakanlığı'ndan görüştünüz mü? İçişleri Bakanlığı, belediyeler İçişleri Bakanlığı'na bağlı olduğu için bir de onunla görüşeceksiniz. Tabii görüşebilmeniz için bize söylenen bölgeden bir bakan varsa bakanın olurunu alın. Yoksa bölgeden milletvekilinin devreye girmesi gerekir. Yani 40 dereden
Teşekkürler Sayın Kocamaz.